Ve bir sepeti daha açıyoruz. Hadi başlayalım. Buraları hızlandıralım. Evet. Açtım ama sepetin içine değil aşağı döküldü. Sanırım bundaki kabuklar çok ağır. Bunda da böyle oldu. Bunda da tersten başlayalım arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi full pekten. Pektenlerimizi alıyoruz. Şöyle yapalım. Temiz temiz. Güzeller. Bakalım neler çıkacak alttan. <laughs> Bu sefer alttaki kabuklar daha değerli. Aslında böyle daha mantıklı değil mi? Şey oluyor çünkü tozu masaya değil de buraya dökülüyor. Ondan sonra onu da sirkelerim. Bak, mantıklı bir şey buldum ya. Evet, bunlar renkli. Renkli birkaç tane koymuşlar. Pektenlerimizi aldıktan sonra bu kadar kabuğumuz kalıyor. Evet, kırıklanmış. Phascoloria trapezium. Phascoloria türünde trapezium olmayabilir ama burada Türkiye'de satıcılar Phascoloria trapezium diye satıyor çoğu. Oluklarımız var birkaç tane. Burada dikkatimi çeken kabuk bu olmuştu. Ya bu kabuk da hani 20 liraya falan satılıyor. Ama sepet almaya değer mi? Orası tartışılabilir. Evet, bu sepet çok iyi değildi sanırım, evet. Bu sepet fiyat <laughs> performansı karşılamadı. Evet, bazen böyle oluyor.
Bu da kırık. Burada bir küçük tatlı kabuğumuz varmış. Lams koymuşlar doldurabilmek için sepeti. Konide yok. Evet, bu kadar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.